Günaydın değerli arkadaşlar. Küresel piyasalarda düne döndüğümüzde Amerika'dan gelen enflasyon verileri, Amerika-Çin arasında bir tarife anlaşması, sonrasında da Orta Doğu'da işte Amerika ile İran arasında bir çatışma olabileceğine dair endişeler piyasanın gündemine oturdu. İlk önce Amerika ve Çin arasında bir çerçeve anlaşmasına varıldığı açıklandı. Ancak bu anlaşmanın detayları henüz netlik kazanmadı. Bu muallakta kalma durumunda piyasalardaki bu belirsizlik halen bir şüpheyi beraberinde getiriyor. Trump ve Xi'nin onayına sunulduğu belirtilen bir çerçeve anlaşması gümrük tarifelerinde gerçek bir değişiklik yapmaktan çok tarafların bir zafer olarak nitelendirdiği bir durumu ortaya çıkarttı. Amerika %55, Çin ise %10 gümrük tarifesi uygulayacak. Bu da mevcut durumda pek bir değişiklik aslında olmadığını bize gösteriyor. Ancak piyasalarda tabii ki bu nadir toprak elementleri, işte Çin öğrencilerinin Amerika'ya girişleri, aslında burada Trump biraz daha diğer ülkelere karşı elini güçlendirmiş oldu ve akabinde hemen zaten durmadı. Diğer ticaret ortaklarına tek taraflı tarife artışı uygulayabileceğini, işte onlara bir mektupla ne kadarlık bir tarife artışı olabileceğini söyledi. Hazine Bakanı Scott Bessent da bu tarife değişikliklerinde bizimle ılımlı konuşan ülkelere biraz daha tolerans tanıyabileceğini veya süreyi uzatabileceklerini söyledi. Yani Çin'le yapılan anlaşmanın karşılığını hemen diğer ülkelere yansıtmış oldu. Bakıldığında tabii ki ilerleyen süreçte tarife değişiklikleriyle alakalı tekrar gündem değişebilir. Sürekli bu canlı tutulmaya devam edecek gibi gözüküyor. Diğer yandan Orta Doğu'da İran nükleer anlaşma masasında Amerikan üslerine saldırı tehdidinde bulundu. Amerika hemen üslerindeki aileleri tahliye edeceğini söyledi. Şimdi bakıldığında geçtiğimiz zaman aylarda veya yıllarda yaptığım analizlerde de söylemiştim. Amerika'da ne zaman bir iç karışıklık çıkarsa İran hemen devreye giriyor. Bakın geçmiş dönemlerde bu George Floyd olayları, Texas olayları, şimdi de Los Angeles'ta göçmenlerle alakalı protestolar varken hemen İran Amerika'ya bir saldırı yapacağını, Amerikan üslerini vuracağına dair bir mesaj verdi. Diğer yandan İsrail'le alakalı da İsrail'de ne zaman böyle dünya gündeminde böyle sıkıştırılmış bir durumda olursa hemen akabinde İran destekli grupların İsrail'e saldırı düzenlediğini görüyorsunuz. İsrail şu anda aktivistlerin İsrail üzerinde bir baskısı var. Ciddi manada bir baskısı var. Dünya gündemi şu anda bununla meşgulken hemen İran, İsrail topraklarına veya İran üslerine saldıracağına dair mesajlar verdi. Ortamı daha da böyle germeye başladı.
Hiçbir sonuç çıkmayacak. Geçmişte de çıkmadı. Dostlar savaşta görsün diyerek İsrail'le birbirlerine saldırı düzenlediler. Hiçbir sonuç çıkmayacak ama buradan kazanan İsrail ve Amerika olacak. İsrail dünya gündemini değiştirmiş olacak. İran'la gerilimi tırmandıracak. Amerika'da İran'la olan durumu, gerginliği tırmandıracak. Protestolar kapanacak ve burada kazanan İsrail ve Amerika istediklerini elde etmiş olacaklar. Bu dünya gündeminde her zaman İran'ın yapmaya çalıştığı bir durum. Ancak bu durum piyasalar üzerinde tabii ki altın fiyatlarının yükselmesine, Orta Doğu'da bir gerilimin olabileceğine dair endişeler, petrol fiyatlarının yükselmesi arz endişelerinden kaynaklı olarak çıkacak. İşte endekslerde riskli varlıklardan kaçış söz konusu olabilir. Amerikan dolarına talep biraz daha artabilir diye düşünüyorum. Piyasalar üzerinde baskı bu şekilde olmaya devam edecektir. Diğer yandan bugün Amerika'dan üretici enflasyon verileri, dün tüketici enflasyon verileri geldi. Bu verilere bakıldığında aslında üreticilerin tüketicilere tam enflasyon, tüketicilere tam fiyatları yansıtmadığı söylenmeye başlandı. Nihai tarife değişiklikleriyle ilgili fiyat artışlarının önümüzdeki aylarda gelebileceğine dair mesajlar verildi. Ben dün gelebileceğini düşünüyordum ancak piyasada bakıldığında özellikle üreticilerin ellerindeki stokları kullanaraktan bunun önüne geçtiklerini, fiyat artışlarının önüne geçtiklerini söyleyebiliriz. Ancak bugün gelecek üretici enflasyon verileri bu bağlamda biraz daha etkili olacaktır. Çünkü üreticilerin ellerindeki stokların bittikleri düşünülüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Bugün üretici enflasyon verilerinde beklentilerin üzerinde gelecek bir veri ki geçtiğimiz aya nazaran biraz daha yüksek geleceği düşünülüyor. Bu noktada tarifelerin fiyat artışları üzerinde etkilerinin ilerleyen süreçte tüketicilere yansıtacağı mesajı verebilir. Bu da enflasyonun tekrardan yukarı yönde bir baskı altına oluşacağı düşüncesiyle Fed'in para politikasında özellikle önümüzdeki hafta halen şahin mesajlar verebileceğine dair durumlar söz konusu. Aksi senaryoda üretici enflasyonunda geçtiğimiz ay seviyelerinde gelmesi veya düşük bir enflasyon verisinin gelmesi durumunda piyasalarda Fed'in para politikasında yaz aylarında bir faiz indirimi beklentisi ön plana çıkacak. Sene sonuna kadar da en az 3 faiz indirimi piyasalar tarafından fiyatlanmaya başlayacak diye düşünüyorum. Bugün bunun dışında piyasalarda Bitcoin fiyatlarına baktığımız zaman 105.000 seviyesinin altına düşmediği müddetçe Bitcoin fiyatlarının böyle yatay seyri sonrasında tekrar toparlanacağını düşünüyorum. Ancak tabii ki bu Orta Doğu'daki gerilimin daha fazla tırmanması riskli varlıklar üzerinde bir baskıyı da beraberinde getirebilir. Bu noktada temkinli olmakta fayda var. Ancak gelecek bugünkü enflasyon verisi bu noktada biraz daha piyasaların yönünü belirlemede etkili olabilir. Yani hem Orta Doğu'daki gelişmeler hem üretici enflasyon verileri bu bakımdan önemli, dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Piyasalarda biraz daha güvenli limanlara olan ilginin arttığını söyleyebilirim. Bunun dışında riskli varlıklardan kaçışlar devam edebilir. Orta Doğu'daki gerilim ve enflasyonla alakalı değişimler dikkatle takip edilmeli. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.